Yeah.
Tekrar arkadaşlar, ben Okan. Bugün ne mi yapacağız? Bugün öyle takılıyorum işte. Sıkıldım, vlog çekeyim dedim. Böyle bir böyle nasıl söyleyeyim size, böyle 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 vlog yani işte bildiğiniz vlog, normal YouTube vlogu. Sıkıldım, ben de vlog çekmek istedim çünkü şey öğlen üç gibi falan dersim var. Saat kaç ona bakamadık lan. Saat kaç? Burada saatin şarjı varsa bakabiliriz. Evet, yok, bitmiş. Bizmiş. Bakıyorum ben hemen. biri on bir geçiyor. Yani sıkıldım. Ben de böyle vlog çekeyim dedim. Şöyle göstereyim. Kar yağdı biliyorsunuz. İstanbul'da uzun süre sonra kar yağdığı zaman yerler tuttu. Biz kardeşimle falan kaydık böyle dışarıda şeylerle, tepsilerle falan. Bakın gördüğünüz gibi karlar şurada. Şurada da vardı, gözümü alıyor benim, gördüğünüz gibi çatı komple dolu. Ama tabii güneş açtı artık, daha yağmayacak. Ve şey ee, aa, limon ağacım burada. Ve şey arkadaşlar, şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Yani biz azıcık kar aldık dışarıdan, depoladık ama ya ne bileyim arkadaşlar, böyle bir parça kar yağıyor. İki gün yağıyor. Seviniyoruz, duruyor. Durmazsa olmuyor sanki. Neyse arkadaşlar, ne yapalım ben de bilmiyorum. Çok sıkıldım şu anda. Yani öyle sıkıldım, bari dedim video açayım. Hani dedim edit falan yaparken zaman illaki geçer diye de geçmiyor. Zaman geçmiyor. Şuraları düzeltelim bari. Bu arada şunu bozduğumu söylemiş miydim hatırlamıyorum. Mikrofonu bozuldu. Ses uzaktan geliyor. Bu telefon tutucuyla beraber çıkan kulaklık bu. Ee, normalde bozulmazdı da ben bunu mikrofonu ağzıma soktuğum için komple ağzıma soktum böyle. Burak'la konuşurken <laughs> falan yapıyordum. Sonra bozuldu. Şunun şarj dolmuş mu? Ha, dolmuş. Lan ben bunu bir saat önce falan taktım. Ne ara doldu bu? Ha, dolmamış. Ha, dolmuş mu dolmamış. Neyse azıcık daha dursun. Evet, daha dolmamış. Bu arada ben neden böyle koyuyorum arkadaşlar söyleyeyim. Şöyle bir şey oldu. Ben bu benim elimdeydi. Ee, yani P U B G oynuyordum. Yani buna alıştığım için artık iki parmak ayarında oynayamıyordum.
Şarjı bitmişti bunun da. Ben geceleri hep oynuyordum. Şarja takayım dedim. Yani şarja taktım da yüzüstü de kolum ağrıyordu. Dirseğim incilmişti. İşte bandana falan takmıştım. Bandana dediğim o sargı şey var ya, ondan falan takmıştım. İşte şöyle yatar yatarak oynuyordum. O konsol elimdeydi. Sonra kardeşim kolunu bir çarptı şeye, şarj kablosuna. Yani şöyle ben elimde konsol tutuyorum. Arkasından şarj bağlı. Şarj da şurada. Şöyle geliyor. Kardeşim koluna böyle bir çarptı. Sonra o şey işte az daha kırılıyordu bunun soketi. Şarj kablosu azıcık zarar gördü ucu. İşte o yüzden bu şekilde koyuyorum. Yoksa şarj olmuyor. İlk başta bir şarj ediyor. Sonradan etmemeye başlıyor. O yüzden o şekilde koydum. Ne bileyim arkadaşlar, ben de böyle ne yapacağımı da bilmiyorum. Çok sıkıldım. Hayır, yiyecek bir şey yok ki. Kahvaltıyı yapıyorum. Abur cubur alındığı gün mesela yiyorum. <laughs> Hiç bırakmıyorum. O yüzden yiyecek bir şey yok şimdi abur cubur falan. O yüzden yapacak bir şey de bulamıyorum. Ay. Arkadaşlar şöyle sabah yatıyordum. Telefon, şu telefon tutucu değil, tamam. Bakın heyecanlandırmasını yapayım. Telefon şöyle telefon tutucuydu. Tabii böyle ters değildi. Şöyle yatıyordum. on yedinci sezonun geleceğini biliyordum P U B G'ye bu gece. Yatıyordum şu şekilde. Ondan sonra gözlerimi açtım. Şöyle bir ufaktan gerindim. Kendi kendime dedim ki Egoist Pati'nin şey pardon YouTube'da üf, telefonda YouTube bildirim varsa kesin Egoist Pati'nin on yedinci sezon fullledim adlı videosudur dedim. Telefonu açtım, YouTube bildirimi, aa dedim. üç taneden biri dedim. Açtım en başta Egoist Pati'nin on yedinci <laughs> sezonu fullledim videosu. Ya ben biliyorum bu işi dedim böyle kendi kendime. Yeni uyanmışım böyle, kafam bir değişik. <laughs> Direkt öyle dedim yani ama biliyordum ya. on yedinci sezon mesela on altıncı sezonda da aynıydı. Sabah kalktığım gibi ilk baktığım şey Egoist Pati'nin on altıncı sezon fullledim, on yedinci sezon fullledim. Ya on yedinci sezonun şeyini, kıyafetini ben pek beğenmedim. Sadece kız karakteri özel galiba. Ben zaten karakterim kız da. Yani ne bileyim böyle. Yani şöyle bir şey oldu. Ben elmastım arkadaşlar. Elmas iki ya da üçtüm. Yok, Burak elmas iki idi. Ben elmas üçtüm. Gitti beni altın üç yaptı arkadaşlar. İki şey birden düşürdü. İki kademe birden düşürdü. Ben ona inanamadım. Normalde önceden platindim, altına düşüyordum hep. Şimdi elmastım, direkt altına geri düştüm. Nasıl oldu anlamadım. İki kademe birden düşürdü ikimiz de. Burak'ı da beni de.
Ha, çok saçma bence. Onu kasmamız gerekiyor. İşte kardeşim de şimdi tablette onun şey dersi bitsin, alacağım tableti, ben de gireceğim. Oynayacağım. Ya şöyle bir şey, dün iki tane Arap geldi takıma. Burak onların yüzünden konuşamıyordu. İşte hani biz sırayla kill alıyorduk. Yani bir o alıyordu botları, bir ben alıyordum. Oy. Bir o alıyordu botları, bir ben alıyordum. Şey olmaya başladı böyle, nasıl söyleyeyim, böyle çok garip şeyler olmaya başladı. İşte Burak bana bir şey söyleyecekti, söyleyemiyor. İşte sırayla alıyoruz mesela. Şey, iki bir tane adam vurmuştu Burak. Diğer botu bana salacaktı. E, o Arapların yanındaydı bot da. Burak'ın da yanındaydı. Ben biraz uzaktaydım. Böyle yüz metre falan uzaktaydım. Evlerde loot yapıyordum. Ondan sonra işte bir baktım adama vurdular. Burak dedim bana sal. Burak vurdu dedim işte niye şey yapıyorsun, niye söylemiyorsun falan filan. WhatsApp'tan random attım işte, o da oradan cevapla şeyine basıp yazsın diye. Yazdıktan sonra tabii ben tabletten oynadığım için telefondan rahatça atabiliyorum. Ondan sonra yazdı falan filan. Bir şey yaptık. Dedim niye söylemiyorsun? Burada onun belki Türklerdir diye Allah Allah falan yapıyor bana. Dedim Türk olsa ne yazar yani? Burada dinlese bizi ne yazar yani? Çalmasalarmış kilimizi de dedim, de, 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 dedim ben de. Heh, öyle dedim. Ondan sonra falan işte öyle yani arkadaşlar. Çok garip şeyler oldu. Ondan sonra işte onları bombaladım. Yani birini ben arabadaydı patlattım. A F K kaldı galiba. Birini patlattım arabadayken. Birini patlattım arabadayken. Diğerini de Burak bayağı canını azalttı. Bir tane bomba vermiştim ona. Bayağı canını azalttı. Azıcık kalmıştı. Hani yeni şey yaptığınızda, kaldırdığınızda mesela kurtardığınızda canı azıcık kalıyor ya. Yani basması gerekiyor canı. O kadarcık kalmıştı. Ee, ben de bende de bomba vardı. Gittim bir bomba aldım ona. Ondan sonra öldürdük ikimiz de. Ondan sonra liyakat puanı yedik eksi. Yani ben yedim sadece, Burak ikisini de öldürmediği için. Bir de şey yaptı. Pasif oynamadan beni şikayet etti. Hareket de edemedim. Bütün lootumu yere attım. Ondan sonra Burak'a falan verdim. O da zaten ilerledi biraz, sonra vurdular onu. Ben de alanı ölmeyi bekliyordum o şey yaparken, savaşırken. Onu izleyecektim. İzleyemeden o öldü. Sonra ben de çıktım. Puanıma bir baktım. Liyakat puanı kırk arkadaşlar. altmışa kadar çıkartmam gerekiyordu. Akşam biraz oynadım, böyle bir beş puan arttırdım. kırk beşti. Sabah kalktıktan sonra Egoist Pati'nin o videosunu izledim. Ondan sonra telefondan girdim. Ya şey yaptım. İşte direkt iner inmez School'a atladım. Bir de R P'de tabanca görevi vardı. yirmi tane tabanca al klasik modda diye geldi. Hem onu yapıyordum hem tabanca alıyordum. Sonra direkt adamın önüne gidip ölüyordum. Hiç ateş etmeden.
Ya da kendimi bombalıyordum falan. İşte öyle yapıyordum. O öyle öyle puanımı fullledim. Şey, e, liyakat puanımı arttırdım. Her maçta bir puan veriyordu öyle yapınca. Direkt ölsen bile. E, ben de öyle öyle yaptım. E, on on beş maç girdim ama bayağı girdim. O yüzden sıktı biraz. Çok sıkıldım ama şimdi Burak'ı çağıracağım kardeşimin dersi bitince. Hatta bakayım bitmiş mi? Biter biraz sonra. İşte bitince <laughs> kardeşimden tablet alacağım. Ben de oyun oynayacağım. Ondan sonra zaten öğlen derse falan gireceğim. Sa- kaç dakika olmuş tam video? dokuz dakika olmuş. Öyle ben de sıkıldım arkadaşlar. Ezan da okunuyor. Video çekeyim dedim, vlog çekeyim dedim böyle. Yani o liyakat puanını yemem benim için kötü oldu. Zar zor çıkarttım altmışa. Şimdi altmış bir mi altmış iki mi ne oldu? Bir şey bomba almıştım. Bomba deseni. Parçacıklarla alınıyordu. Ben de bomba deseni aldım parçacıklarla. Parçacıklarla bomba desenini alınca da şey, onu denemek için bir daha girdim. Ondan sonra iki üç leş falan aldım. Öyle iki puan daha falan arttı. Normalde altmışa fullleyip bıraktım. Bomba deseni de denemek için girdim. Yani atınca mesela böyle bir şey veriyor mu, efekt veriyor mu, patlama efekti veriyor mu diye baktım. Vermiyormuş. Ama olsun, bomba desenim oldu sonuçta. Ee, neyse arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Vay, uykum var. Hepinizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Ee, yapacak bir şey yok. Sıkıldım ben de. Şimdi tablete gidip soracağım bitmiş mi diye. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere. Bye bye.